Merhaba sevgili Webtekno takipçileri. Bu videomuzda sizin de hayatınızda mutlaka bir kere duyduğunuzu düşündüğümüz Volvo en sağlam arabadır mottosunun nedenlerine bakacağız. Öncelikle arkadaşlar, Volvo'yu sadece bir araba markası olarak düşünmeyin. Otobüsler, tırlar, uçak parçaları, yatlar, bilmem neler gibi pek çok şeyi de üretmekteler. Volvo'nun araçlarında yer alan logo demirin antik dönemde kullanılan simgesine tekabül ediyor arkadaşlar. Aynı zamanda İsveç çeliğinin de ne kadar sağlam olduğunu göstermek için tercih edilmiş. Hatta bir rivayete göre o dönem çıkan Volvo tasarımlarını çok düz bulanlara mühendislerin cevabı şöyleymiş: İsveç çeliğini ancak bu kadar bükebildik. Evet arkadaşlar, o meşhur NASCAR arabalarının içerisinde gördüğüm bu çelik kafes sistemini ilk bulan firma da Volvo. Hatta içerisinde çelik kafes yer alan ilk arabayı da 1944 yılında piyasaya sürüyorlar. Şimdi gelin bir de lamine camlara bakalım. Yine aynı yıllarda iki veya daha fazla cam tabakanın polivinil bütirel tabakalar yardımıyla ısı ve basınç altında birleştirilmesi sonucunda üretilir. Lamine cam denilen şeyin özelliği de şu arkadaşlar: Allah korusun bir kaza anında veya ön camınız veya camlardan herhangi birisi kırılırsa cam kırıklarından kaynaklı oluşabilecek yaralanmaları engellemek için camın dağılmasını engelliyor. 1950 yılları gelindiğinde ise ön camın buzlanmasını engelleyen sistemi bulmakla birlikte arabaların ön panelini de dolduruyorlar ki bir kaza anında o dolgunluk şiddeti emsin diye. Yine şaşırtıcı bir bilgi olarak ekliyorum. Ehliyet kemerini de ilk bulan Volvo. Arkadaşlar bu ehliyet kemeri meselesinin patenti biraz tartışmalı ama patentin alınış tarihine bakacak olursanız o dönem Volvo'da mühendis olan Nils Bohlin tarafından icat ediliyor. Zaten ilk olarak da Volvo araçlarının içerisinde kullanılıyor. 60'lı 70'li yıllara geldiğimizde ise Volvo mühendisleri tabii ki de durmuyorlar. İlk buldukları şey, evet günümüzde de çocuklu ailelerde çok fazla gördüğümüz o meşhur bebek koltuğu. Yani bebek koltuğunda bu adamlar buluyor. Bununla da kalmıyorlar arkadaşlar. Tamam diyorlar, ön tarafa bir emniyet kemeri koyduk falan filan da lan bu arkada oturanlar insan değil mi diyorlar ve arka koltuklara ilk kemeri de Volvo mühendisleri takıyor. Ufak bir ekleme yapıyorum. Hani akşam evinize gidiyorsunuz, aracı otoparka ya da parka koyduktan sonra kapıları kilitleyip güvenle eve gidiyorsunuz ya. İşte onu da sağlayan Volvo. İlk güvenlikli kapı kilidini yapan firma da yine Volvo. Normalde kemer takmadığınız zaman araçlarda bir uyarı sinyali yanıyor ya, hatta bazen sesli oluyor. İşte o sistemi de araçlarına yerleştiren ilk mühendisler yine Volvo'nun mühendisleri. Darbe emen direksiyon ve bununla birlikte yine aynı yıllarda ilk kaza araştırma ekibini de kuran yine Volvo'nun ekibi oluyor. Yani bu vesileyle birlikte de darbe emen tampon diye bir şey icat ediyorlar. Şimdi size biraz arka arkaya sayacağım. Gelin gelelim 80'li yıllara. İlk olarak 1984 yılında ABS, yani ani fren yaptığınızda tekerleklerinizin kilitlenmesini önleyen sistemi, herkesi koruyabilecek 4 çeperli hava yastığı sistemini, 1991 yılına geldiğimizde ise SIPS adı verilen, yandan birisi aracın kapısına vurduğu anda oluşan enerjiyi direkt olarak etrafınızdaki çelik kafese iletiyor. Yani darbeyi siz değil kafes alıyor. 90'lı yıllardan günümüze kadar gelen süre içerisinde ise park freni, park sensörü, sürücü dikkat algılayıcısı, akıllı sürücü bilgi sistemi, fren destekli çarpma uyarısı, Kapılardaki hava perde sistemleri ve son yıllarda dilimize pelesenk olmuş olan City Safety sistemini de inşa ediyorlar. City Safety sisteminde size şöyle anlatayım arkadaşlar: 35 km veya üstü hızlarda giderken etrafınızda araba, bisiklet, çoluk, çocuk, yaya, maya ne varsa onları algılayan ve gerekirse otomatik fren yapan sistem. Sonuç olarak arkadaşlar, gördüğünüz gibi Volvo firması kuruluşundan bu yana sürücü güvenliği ve aracın içerisinde yer alan diğer yolcuların güvenliğini önemsiyor. Ve bunun için günümüzde pek çok arabada artık standartlaşmış güvenlik önlemlerinin de ilk adımlarını bu adamlar atıyor. Volvo dünyanın en sağlam arabasıdır diyen insanlar dayanaklarını biraz buralara yaslıyorlar. Siz de artık öğrenmiş oldunuz arkadaşlar ama ben şunu merak ediyorum. Volvo bildiğiniz gibi çok pahalı bir araba. Biraz üst segment arabası. Siz olsaydınız ve güvenlik birinci tercihiniz olsaydı hangi araba markasını tercih ederdiniz? Anketimiz hemen şurada, cevaplarınızı bekliyoruz. Ayrıca araçların güvenliği ve teknolojisiyle ilgili yaşadığınız deneyimleri de aşağıda yorum bölümüne anlatabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Başka bir Webtekno videosunda görüşmek üzere, hoşçakalın. Her iki yanında durmakta olan videolara tıklayarak bambaşka Webtekno içeriklerine ulaşabilirsiniz. Ayrıca şuradan da kanalımıza abone olabilirsiniz.